Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kimi kendi imkanlarıyla, kimisi vekalet yoluyla kurbanlıklarını alıyor ya da bu vekaleti veriyor. Buna yönelik de tabii çalışmaları yapan vakıflar, organizasyonlar var. Onlardan biri de İhlas Vakfı ve İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın'la da konuşacağız faaliyetlerini. Hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Evet, e, bu yıl Yetimlerin Bayramı Kurbanla Başlasın sloganımız var.
Evet, evet.
Efendim nedir iki bin yirmi beş faaliyetleriniz, çalışmalarınız? Sizden dinleyelim. Başlayalım.
Tabii. Efendim e, biz elli yıllık bir vakıfız ve yıllardan beri e, vekalet yoluyla kurban kesiyoruz. E, Afrika'da kesiyoruz bu sene.
Bu sene Afrika'da.
E, bir de Asya'da kesiyoruz. Afrika'da hangi ülkelerde kesiyoruz? Çad'da kesiyoruz, Uganda'da kesiyoruz, Somali'de kesiyoruz, Tanzanya'da kesiyoruz. Yani dört ülkede Afrika'da kesiyoruz.
Evet.
Asya'da ise Afganistan'da ve Hindistan'da kesiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ya Hindistan, Pakistan, Türkiye Pakistan'ı destekledi filan filan, Hindistan'da niye kesiyorsunuz filan, değil mi? Böyle bir sual akla geliyor.
Ama Hindistan'daki Müslüman sayısı da Pakistan kadar var.
Evet. Şimdi onu arz etmek istiyorum.
Buyurun.
Demin e, arkadaşlarla da yukarıda beklerken e, yayın saati gelmesini konuştuk. Hindistan e, bir buçuk milyar nüfusu olan bir ülke. Bu bir buçuk milyar nüfusun e, bir rivayette üç yüz milyonu, bir rivayette üç yüz elli milyonu Müslüman ve Hinduların hakimiyeti altında bu Müslümanlar.
Evet. Hı hı.
Hindular başka bir dinde biliyorsunuz. Müslümanlar ise İslam dininde. Ama e, Hindular hakim oldukları için devlet kademelerinde, bürokraside Müslümanlara o kadar çok yer vermiyorlar.
Hı hı.
E, azınlık statüsünde bir nevi ve e, Hindistan'ın şehirlerinin en garip, en fakir yerlerinde oturuyorlar. Ama dinlerini asla unutmak ve kaybetmek istemiyorlar.
Hı hı.
E, dinlerini öğrenebilmek için okullar açıyorlar, Kur'an-ı Kerim kursları açıyorlar, medreseler açıyorlar. Yani e, asıllarını, dinlerini unutmamak için bir mücadele sergiliyorlar.
Evet.
Ve bizim de e, Müslümanlar olarak, yani Türk milleti olarak onları desteklememiz lazım. Çünkü onlar İstiklal Harbi esnasında biliyorsunuz bize e, oranın kadınları, e, bacılarımız, annelerimiz, teyzelerimiz altınlarını gönderdiler. E biz bu şekilde o kurban keserek, onları destekleyerek efendim onları ne yapmış oluyoruz? Desteklemiş oluyoruz ve çok seviniyorlar efendim.
Evet.
Yani unutmuyorlar, Türkler geldi diyorlar. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet. E, tabii diyorsunuz ki Hindistan'daki o yönetimin zulmünün altında olan Müslümanları da bu anlamda kurbanda unutmuyoruz. Bu desteği veriyoruz.
Evet.
Peki e, nasıl oluyor? Nasıl seçiyorsunuz bu ülkeleri ve e, nasıl e, bu vekaletlerden sonra kurban kesimleri gerçekleşiyor, orada dağıtımı oluyor?
Tabii. Tabii.
E, bunu da öğrenelim.
Tabii.
Ee, şimdi efendim demin e, Hindistan'ı bahsettik. Orada Kur'an-ı Kerim kursları var, medreseler var, okullar var.
Evet.
Buralarda dağıtıyoruz. E, fakir fukaraya, gar, e, garip kurabaya veriyoruz.
Evet.
Afganistan'da, Asya'da, Afganistan'da İhlas Vakfı'nın yaptığı külliyeler var, eğitim kompleksleri. Külliye deyince öyle büyük hani Cumhurbaşkanlığı külliyesi falan akla gelmesin. Şöyle derin sondaj su kuyusu, çeşme, su deposu, şadırvanlar, tuvaletler, derslik, derslikler, buna biz külliye diyoruz.
Hı hı. Evet.
Külliye ismini veriyoruz. Burada dokuz ila on üç yaş arasındaki yavrularımız, çocuklarımız eğitim öğretim görüyorlar ve Afganistan'ın kuzeyinde faaliyet gösteriyoruz. Kuzey Afganistan'da. Orası Özbekistan ve Türkmenistan sınırında Özbek ve Türkmenler, yani soydaşlarımız. Buralarda bu külliyeleri inşa ediyoruz. Her külliye ortalama yüz elli çocuk, yüz elli yavrumuz eğitim öğretim görüyor. Onlara e, okuma yazma öğretiyoruz. Temel dini bilgileri öğretiyoruz. Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz. Efendim basit böyle e, aritmetik, çarpma, bölme, hani bunları da öğretiyoruz. Yaygın örgün eğitim öğretim yok Türkiye gibi. Eğer biz bu külliyeleri açmasak, eğitim komplekslerini açmasak tamamen cahil kalacaklar ve halk gerçekten de muhtaç, ihtiyaç sahibi. Mesela sabah kahvaltısını çayı e, demliyor, şeker alamadığı için e, şekersiz çaya ekmeğini bandırarak, yani kuru ekmeği bandırarak yiyor. Ve eti de işte ancak e, Kurban Bayramı'nda yiyebiliyorlar. Zaten Afrika'yı biliyorsunuz. Çad'da da aynı Afganistan usulü külliyelerimiz var. Yetimhanelerimiz var. Sırf yetimlerden teşekkül eden efendim külliyelerimiz var. Onlara eğitim verdiğimiz.
Bu külliyeler vasıtasıyla da bu kurban faaliyetlerini gerçekleştiriyor.
Evet, kurbanlar etlerimizi oralarda dağıtıyoruz. Uganda'da yetimhanelerimiz var. Oralarda dağıtıyoruz.
Hı hı.
Çad zaten efendim dünyanın üçüncü en fakir ülkesi, en ihtiyaç sahibi ülkesi.
Hı hı.
Efendim orada Encemine'de ve Ati, Ati vilayetinde kurbanlarımızı kesiyoruz. Bu şekilde insanlara dağıtıyoruz. Uganda'da dağıtıyoruz, Tanzanya'da dağıtıyoruz. Böyle efendim, yani biz bize verilen vekaletleri bu mahallelerde kesiyoruz ve kestiğimiz kurbanların etlerinde anında insanlara dağıtıyoruz.
Hı hı.
Çünkü oralarda ya dipfrize koysunlar filan Sayın Başkan diyorlar bana. Elektrik yok ki dipfrize koysunlar. Anında tüketilmesi lazım. Eğer e, geç kalırsanız, anında dağıtamazsanız etler kızışıyor, efendim bozuluyor, kokuyor. Anında dağıtıyoruz. Efendim fakir fukara, garip kuraba istifade ediyor efendim.
Efendim vekaletten bahsettik. Bu vekalet yöntemi nasıl oluyor? Bununla ilgili de zaman zaman her Kurban Bayramı'na yaklaştığımızda konuşuyoruz.
Tabii. Doğru. Tabii.
Nedir bu vekalet usulü? Nasıl alıyorsunuz?
Tabii. Tabii.
Sonrasında nasıl bilgilendiriyorsunuz hayırseverleri?
Tabii. Tabii. Efendim e, şu şekilde ifade edeyim.
Bir insan kendisi bizzat kesecekse kurbanını, kurban kesmek vaciptir biliyorsunuz.
Evet.
Niyet eder. Vacip olan bayram kurbanımı almaya der. Efendim böyle niyetini yapar. Sonra keserken de Bismillahi Allahu Ekber diyerek kendisi bizzat keser. Bu kendisi keserse.
Evet.
Ama kendisi kesemeyecek. Yani şimdi e, bırak hayvan kesmeyi, yani büyükbaş hayvan, kuzu kesmeyi, tavuk bile kesecek insan çok zor var. Görmemişler çünkü, bilemiyorlar. Kendisi kesemeyeceği için ne yapıyor? Vekalet veriyor. Ha, vekaletsiz kurban olmaz. Mesela ben ilk böyle dediğim zaman iki bin yirmi iki yılında gazeteler manşet atmışlardı vekaletsiz kurban olmaz diye. Çünkü enteresan bir şey. Gerçekten olmaz vekaletsiz kurban. Yani kendiniz kesmeyecekseniz vekalet vermeniz lazım.
Evet.
Mesela birisine bu vekaleti vermek istiyorsanız vacip olan bayram kurbanımı almaya, aldırmaya, kesmeye, kestirmeye, etini derisini dilediği gibi dağıtmaya seni umum vekil tayin ettim demesi lazım.
Evet.
O kişinin de vekil olan kişinin de kabul ettim demesi lazım. Bu artık umum vekil. Başkalarını da vekil tayin edebilir. Anladınız mı?
Anladım. Umumi vekil.
Başkalarını da vekil tayin edebilir. Evet, umum vekil. Yani tevkil ve yetkisi var hukuki tabirle. Efendim kasabada vekalet verebilir, kestirebilir. Evet. Şimdi biz İhlas Vakfı olarak iki e, kanaldan alıyoruz vekaletlerimizi. Bir tanesi telefonla arıyorlar. Telebağış sistemi diyelim. E, telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır.
Hı hı.
Ekranda da yazıyor zaten.
Evet.
Burayı ararlar. Karşılarına vakfımızın görevlisi çıkar. E, o der ki e, ne keseceksin? Vacip kurbanımı keseceğim der arayan kişi. E, ona der ki benim e, ben sana şimdi vekalet metnini okuyacağım. Sen de kabul ettim diyeceksin diyor. Diyor ki ona vacip olan bayram kurbanıma, kurbanını almaya, aldırmaya, kesmeye, kestirmeye, etini derisini dilediği gibi dağıtmaya, bu hususlarda başkalarını da umum vekil tayin etmeye yetkili olmak üzere vakfımızın o e, ülkelere gidecek ekip başlarının isimlerini sayıyor. Falan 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 falanı umum vekil tayin ettim mi? Hmm. O da diyor ki ettim.
Evet.
Efendim e, vekaleti almış oluyor. Vekaleti almış oluyor, kaydediyor. Ondan sonra ona e, bizim vakfın, İhlas Vakfı'nın I B A N hesap numarasını gönderiyor WhatsApp'tan. E, o da parayı yatırıyor. Bu telefonla bağış. Bir de web sitemiz var. E, web sitemiz e, adresini söyleyeyim. w w w ihlas vakfi nokta org nokta t r.
Evet.
Bir daha söyleyeyim, w w w nokta ihlas vakfi nokta org nokta t r.
Hı hı.
Ee, hatta arama motoruna, gençler çok güzel kullanıyorlar interneti şimdi, değil mi efendim?
Evet.
Ee, yazsa ki e, İhlas Vakfı web sitesi karşısına çıkar. Oradan girecek, girince karşısına bağış yap, kurban resmi çıkacak, yurt dışı diyecek mesela.
Hı hı.
Yurt dışı fiyatımız dört bin beş yüz lira.
Evet.
Çok ehven bir fiyat, dört bin beş yüz lira.
Evet, fiyatları soracaktım ben de. dört bin beş yüz.
Oraya tıklayacak. Tıklayınca karşısına vekalet formu çıkıyor.
Hı hı.
İki tane form. Formun bir tanesinde eğer kendi kurbanını kesecekse vacip olan bayram kurbanını işaretliyor onu. Veyahut da annesi diyebilir, babası diyebilir, amcası diyebilir, dedesinin ninesi diyebilir. Ya oğlum sen vermişsin İhlas Vakfı'na, benim kurbanımı da ver diyebilir.
Evet.
O zaman o e, şahsın annesinden babasından vekalet alması lazım. Hmm. Ha. Aynı diyecek, vacip olan bayram kurbanını annesine diyecek ki vacip olan bayram kurbanını almaya, aldırmaya, kesmeye, kestirmeye, etini derisini dilediği gibi dağıtmaya, e, bu hususta başkalarını da vekil tayin etmeye, e, beni vekil tayin ettin mi anne diyecek. Annesi de ettim oğlum, seni vekil tayin ettim dedi mi artık o annesinin vekili. Ve, umum vekili olduğum annem Emine Aydın'ın e, vacip olan bayram kurbanını kesmeye kestirmeye o vekalet metnini işaretleyecek.
Yazdı. İşaretleyecek.
Ondan sonra para yatırma safhasına girebiliyor. Hem kredi kartıyla ödeyebilir hem havale yoluyla ödeyebilir. Web sitesinde bunların hepsi var.
Hı hı.
Orada bunlar e, yazılı, gayet kolay. Yani ya telefon numarasıyla veyahut da web sitesi yoluyla bağışını, kurban bağışını yapabilir. Efendim biz bu kurbanları e, oralarda demin anlattım, yurt dışı kurbanlarını yurt dışında kesiyoruz. Kestikten sonra demin anlattığımız yerlerde dağıtıyoruz. Anında dağıtıyoruz.
Hı hı.
Dağıttıktan e, kesilirken, kesim yapılırken efendim elimizde yedi kişilik hisse var. yedi kişilik bir liste var. Bu yedi kişinin ismini okuyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki e, Hamza Çiftçi'nin vacip, Mahmut Kemal Aydın'ın vacip. Hatta çocuğunuz varsa mesela ad, e, akika da verebilirsiniz. Akika çocukları hastalıklardan korur, kazalardan, belalardan korur. Veyahut da bir adak adamısınızdır.
Ya bu dönemde hani kurbanın yanı sıra adaklarımız varsa bunları da verebiliriz.
Adaklarımız varsa, çocuklarımızın akikaları varsa, hı hı. hatta sizin anneniz babanız sizin akikanızı kesmemişse siz de kesebilirsiniz. Hı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri e, peygamberliğini insanlara tebliğ etmesi Allahu Teala tarafından emredilince kendi akikasını bizzat kendi kesmiştir. Bu siyer kitaplarında yazıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani akikanızı kesebilirsiniz, adağınızı kesebilirsiniz.
Şükür kurbanı vardır. Şükür kurbanı mesela ya Rabbi sen beni bu yaşa kadar yaşattın. Elhamdülillah imkan verdin, yaşadım. Efendim önemli bir hastalık çekmedim. Bunun e, şükranesi olarak bir şükür kurbanı keseceğim dersin ve kesersin.
Evet.
Bu da vacip sevabı kazanır. E ondan sonra hem vacip sevabı kazanıyor hem de etler dağıtılıyor. Et dağıtma sevabı sadaka sevabı kazanıyor. Yani şimdi bir kadayıf vardır. Bir de kadayıfın üstüne kaymak koyarsın. Kaymaklı kadayıf olur. Yani bize vekaletini vermek suretiyle hem vacip olan kurban kesme sevabına kavuşuyor hem de et dağıtma sadaka sevabına kavuşuyor. Çifte sevap yani. Onun için ben kaymaklı kadayıf diyorum efendim.
Hı hı. Peki efendim, süremizin de sonuna geldik. O yüzden fiyatları da e, sizden öğrenmiş olalım.
Tabii.
Önemini de zaten anlattınız vekaletin, vekaletle kurban kesmenin.
Evet. Tabii.
Nedir efendim? Yurt içi fiyat e, farklı sanırım. Yurt dışı farklı.
Evet, tabii çok farklı.
Evet.
Yurt içi fiyatımız e, hisse başına, büyükbaş hayvan hissesi başına on beş bin liradır. Ama yurt dışı fiyatımız e, dört bin beş yüz liradır. Yurt dışında daha ucuz. Şunu da söyleyeyim. O kurban kesim esnasında biz kesim işlemini, yani kasaba evet. vekalet verilmesini, ismi yazılı listede ve e, kasaba vekalet verirken o, o arkadaşımız okuyor. Seni diyor şu şu şahısların kurbanlarını kesmek üzere vekil ettim diyor. Vekiltü. O da diyor ki kabultü. Kabul ettim. Ondan sonra bıçağı alıyor eline. Bismillahi Allahu Ekber diyerek efendim hayvanı kesiyor. Bu şeyi de nereye alıyoruz? Videoya alıyoruz. Bu videoyu bağışçımızın cep telefonuna, akıllı telefonu varsa en geç bir hafta zarfında gönderiyoruz.
Evet.
Neden bir hafta zarfında? Üçüncü dünya ülkesi internet bazen çeliş, çekmiyor veyahut da devlet idaresi bazen interneti kaldırıyor.
Çekmiyor.
Bir gün çalışmıyor, iki gün çalışmıyor, sonra çalışıyor. Ondan dolayı. Dolayısıyla bütün bağışçılarımız gönül rahatlığıyla bize vekaletlerini, kurbanlarının vekaletlerini verebilirler. Biz bekliyoruz, vazifeye talibiz e, ve İslami hassasiyetlere, dini hassasiyetlere riayet ederek kurbanlarımızı kesiyoruz. Ve bütün izleyicilerimizin, T V Net ailesinin e, kurban bayramlarında yaklaşan kurban bayramlarını tebrik ediyorum efendim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bize bilgilendirmeleriniz için sağ olun.
Estağfurullah, sağ olun.